doksanıncı kez İ E F kapılarını açıyor. Birbirinden renkli etkinliklerle sizleri bekliyoruz. on gün sürecek fuarda e, gerçekten çok kapsamlı bir program var. Birazdan ayrıntılarıyla işleyeceğiz. Ama şu anda bulunduğumuz yerde iki nostaljik tramvay, Boyoz ve Çiğdem bizi bekliyor. E, biliyorsunuz Kordon'da üç tane nostaljik tramvayımız vardı. Bunlardan iki tanesi buraya geldi. Gevrek yine e, Kordon'da devam ediyor. E, bu çok ilginç. Benim küçüklüğümde e, hatırlar mısınız? Hatırlayanlar vardır mutlaka. Nostalji tren vardı ve e, tüm fuarın çevresinde dolaşırdı. İşte nostalji trenin yerini nostalji tramvaylar aldı ve e, burada ücretsiz olarak e, binip e, saat altıdan itibaren altı ile yirmi üç arasında binip fuar turuna katılabileceksiniz. on iki yaşından e, küçükler aileleriyle beraber olacak ve e, özel hazırlanan, çocuklar için özel hazırlanan hediyeler de sizi bekliyor. E, birazdan e, keyifle belki biz de bu nostalji tramvayına bineriz. Şimdi fuar turumuz devam edecek. İhtiyar Delikanlı birbirinden güzel etkinliklerle bizlerle beraber olacak demiştim. Şimdi de Kitap Sokağı'ndayız. Kitap Sokağı'nda birçok imza e, günü için yazarlar gelecek. Arka tarafta da yüz yüze sohbetler gerçekleşecek. En renkli yerlerinden biri olacak gibi geliyor bana. Hoş geldiniz fuara. Nasıl buldunuz fuarı?
Ee, vallahi her sene geliyoruz, çok güzel yani. Ee, İzmir Büyükşehir Belediyesi gerçekten çalışıyor yani, e, katılımcılar da bayağı oluyor her sene Covid on dokuz nedeni olmasına rağmen. Yani biz otuz yıldır aşkın İzmir'de oturuyorum ben, Karşıyaka tarafında. Çok memnunuz yani, gelip burada ihtiyaçlarımız varsa alıyoruz. Yani beğendiğimiz bir şehir. Yani e, şu anda e, Karşıyaka'da çoğu kişi arkadaşlar olsun, hepsi, herkes buraya geliyor yani.
İzmir Enternasyonal Fuarı'nın kitap e, sokağındayız ve İzmir Karikatürcüler Platformu e, Mustafa Yıldız hocamla beraberiz. E, karikatür deyince İzmir'de ilk akla gelen isimlerden birisiniz hocam. Öncelikle hayırlı fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz kitap fuarı e, birkaç yıldır pandemiden dolayı ara verilmişti. Dolayısıyla burada kitap heyecanımızı e, uluslararası doksanıncı fuarda e, gerçekleştirmiş oluyoruz. Umarım iyi bir fuar sezonu geçer diğer yayın evleri için de. Bizim tabii amacımız burada daha çok sergi, e, işte kitap ve dergileri tanıtmak. E, dolayısıyla e, pandemiden dolayı ara verilen kültür sanatı biraz daha hareket kazanmış olacak böylelikle.
E, karikatür severler için özel bir çalışma var mı bu on gün içerisinde burada?
E, tabii biz burada e, karikatüre e, hevesli özellikle çocukları ve gençlerle workshop çalışmalarımız da olacak. Bir arkadaşımızın e, portre karikatür çalışmaları olacak. E, biz de işte dediğim gibi İzmir'de çıkardığımız mizah dergileri burada bir sergileme, tanıtma şansımız oluyor. Böyle.
İzmir Fuarı'nın değişmez lezzetlerinden biri de tarhana. Tarhana Baba'nın eşsiz mucizesi bizim enerji kaynağımız. İçiyoruz ve fuara çok daha rahat geziyoruz. Fuarın en renkli köşelerinden birisi de belediye sokağı olacak gibi. Birçok belediye kendi ürünlerini tanıtmak için e, uzun havuzun kenarında standlarını kurmuşlar ve yerlerini almışlar. Bornova Belediyesi standında bir matematik sergisiyle beraberiz ve serginin mimarı Nurten Hocam'la, e, Nurten Alparslan Hocam'la birlikteyiz. Nasıl doğdu bu sergi hocam?
Ee, Herkesçi Matematik uluslararası bir Türk modeli bana ait.
Ee, bu sergide o modelin bir parçası. Serginin küçük bir bölümü zaten burada. Materyallerin çoğunun tasarımı bana aittir. Ee, tüm yasal hakları matematikle ilgili e, so- somutlaştırılmış olarak günlük yaşantımızda matematiğin nerede nasıl kullanıldığını çok net bir şekilde görülen bir sergi. Ee, öğrencilerimiz genelde soruyorlar matematik günlük hayatımızda nerede kullanılıyor? Bu sergiye geldiklerinde nerede kullanıldığını çok net bir şekilde görebiliyorlar.
Evet, en çok e, okuldayken <laughs> sorduğumuz sorulardan biri matematik ne işimize yarar ama her şeyde matematik var değil mi hocam?
Matematiksel düşünce sistemi çok önemli. Herkes için matematikte zaten matematiksel düşünce sistemini geliştirirken teorik matematik ve geometri altyapısını doğru edindiren bir çalışma. İki buçuk yaşında başlıyoruz. <laughs> Üst sınırı olmayan bir çalışma. Ee, Fransa'da Science Center iki bin on beş konferansında dünyada dört yüz elli model arasından seçildi. Türkiye'den tek kabul edilen model olarak bir Türk modeli olduğu kabul edildi ve Fransa'da basında da yer verdiler buna. Ee, iki bin yirmi iki yılında da İngiltere'de Cambridge Üniversitesi bildirimi sunmak üzere kabul etti. Ee, önümüzdeki sene bildirimi sunmak üzere İngiltere'deyim, Cambridge'deyim.
Fuar doksan yaşında demiştim ve şimdi doksan yaşındaki fuarın birbirinden renkli fotoğrafların bulunduğu sergiye bakıyoruz hep beraber. İzmir Fuarı deyince gazinolar akla gelirdi. Meşhur repliğin dediği gibi Zeki Müren de bizi görecek mi diyoruz. Bel- belki yıldızların üstünden bizi izliyor şu anda. Evet, Zeki Müren başta olmak üzere birçok yıldız ilk defa İzmir'de sahne aldı ve Göl Gazinosu'nda sahne aldı. İşte Göl Gazinosu'nun sandalyelerinde şimdi oturuyoruz. Fotoğraf sergisini gezerken ve Göl Gazinosu'nun banklarında, sandalyesinde otururken çok değerli bir isimle karşılaştık. Avukat Ulvi Puğ, Milli Kütüphane Müdürü, aynı zamanda Konak Belediyesi Meclis Üyesi. Evet, hoş geldiniz diyelim e, hocam.
Hoş bulduk değerli üstadım. Ee, esas benim size rastlamam benim için keyif oldu. İzmir'in e, hakikaten de habercilik alanında, yayıncılık alanında çok önemli bir kuruluşu. Benim de zaman zaman konu olmaktan onur duyduğum bir kurumsunuz.
E, Göl Gazinosu'nda oturuyoruz. Mutlaka fuarda Göl Gazinosu ile ilgili anılarınız vardır diye düşünüyorum.
Olmaz mı? Yani İzmirli olup da fuarla anısı olmayan yoktur. Hele bizim kuşak, hele bizden önceleri vardı ama benim anılarım biraz daha farklı, biraz daha renkli. Çünkü biliyorsunuz o fuar döneminde siz yetişmiş olabilirsiniz, siz gençsiniz benden. E, fuarda tahta sandalye, bugün oturduğumuz gibi tahta sandalyelerde yapılırdı programlar. E, sınıf farkı yoktu ancak farkını verenler sünger minder kiralarlardı. Biz de orada minder kiralardık <laughs> gazinolarda. Dolayısıyla gelen bütün sanatçılar, ben o zaman böyle değildim, biraz yakışıklı, tat, sevimli bir, bir, <laughs> bir, bir, bir çocuktum. Bütün sanatçılar beni severlerdi. İnanması zor, kıvırcık saçlarım vardı, okşarlardı. Onun için e, birçok, ne çok sanatçı, mesela Cem Karaca'yı hatırlarım. Cem Karaca biliyorsunuz biraz bizim görüştendi, benim görüşümdendi. E, o az solistlik biliyorsunuz en son çıkar ama <laughs> o gazinoda, onun görev yaptığı gazinoda Cem Karaca en son çıkardı. Salonun yarısı bu, <laughs> yarısı demeyelim de oy oranına göre yüzde otuzu boşalır. Geri kalan onun şarkılarını dinlerdi. Onun için fuar hepimiz için bir e, renkli andır. Bizim evimizde fuar zamanları rezervasyon yapılan otele dönerdi. Civar şehirlerden, civar ilçelerden, işte Manisa'dan, Turgutlu'dan, annemin, babamın yerlerinden. Siz kaç gün kalacaksınız? Ona göre <laughs> ayarlarlar, <laughs> gelirler. Bir de misafirlerimizi, akrabalarımızı görmüş oluruz fuarda. Ayrıca öyle geniş anıları vardır İzmir Fuarı'nın bizim için. Çok güzel bir renkti. Tabii e, bu e, sanal alem yoktu. Sanatçıları ya sinema filmlerinden görebiliyorduk. Televizyon bile <laughs> olmadığı dönemleri düşünün. Bir de burada canlı olarak görüyorduk. E, ve de her gazinonun kendine özgü e, az solistten, halk müziğinden, e, pop müziğine kadar bütün tanınmış sanatçılar hepsi birbiriyle paylaşırlar. Bütün onları bir arada görmek. Mesela hiç unutmuyorum, Ajda Pekkan'la yan yana yürüyerek gitmiştik. <laughs> O sanıyorum Manolya'da mıydı? Ee, yani şeyini hatırlamıyorum ama yan yana yürüyerek giderdik. İnsanlar öyle koruma falan ihtiyacı da duymazlardı o zaman e, sanatçılarımız. Yani İzmir her zaman çok güzel bir şehir ama o, o günlerde tabii biraz daha rahat dolaşılan, kadınların özgürlük alanlarının çok daha iyi oldu. Bugün de öyle çok şükür İzmir. Bütün Türkiye'nin gözünü diktiği bir şehir ama fuarın tabii bizim yaş kuşakta, bizden öncekilerde çok ayrı bir damak tadı vardır. Biz o damak tadını doya doya yaşamış bir nesiliz.
Lozan kapısından girdiğinizde Sayın Tankut Öktem'in Atatürk ve İnönü e, heykeli sizi karşılar. Bu sene fuarın geleneksel çarşısı heykelin sağında ve solunda kurulan standlarda sizleri bekliyor olacak. Fuarı geziyorsunuz, karnınız mı acıktı? Yeme içme alanınız burada. Birbirinden lezzetli, yöresel lezzetler sizin için geldiler. Yemeğinizi yedikten sonra İzmirli sanatçıların sahneye çıkacağı, İzmirli Sesler aynı sahnede sahnesinde bir konser dinleyebilirsiniz. Burada kimler mi yok? Atilla birazdan altyazıyla geçer zaten ama az sonra Nilis Maria var. Yarın da Melis Sökmen var. Ha, bu konserden keyif aldınız tamam ama gün bitmedi ve asıl bomba ve çim alandaki konserler.
Aylardır beklediğiniz birbirinden ünlü yıldızlar yine bu sahnede olacak. Bu yarın akşamdan itibaren her gece birbirinden renkli, birbirinden değerli sanatçıların sahne alacağı konser alanı burası. Şimdi boş olduğunu görüyorsunuz ama yarından itibaren iğne atsanız yere düşmeyecek buraya. İlk gece kimi var? Yarın akşam Seva San var. Ondan sonraki sanatçıları ise Atilla geçiyordur alttan zaten. İhtiyar Delikanlı bu sefer çok da güzel hazırlanmış. Bu fuarda yok yok demiştim. Şimdi de spor etkinlikleri alanındayız. Göztepe'den Altay'a, Altay'dan Altınordu'ya, Altınordu'dan Karşıyaka'ya, Arkas Spor'a birbirinden renkli spor kulüpleri burada. doksanıncı Y F'de her yaşa hitap eden etkinlikler var. Çocuklar tabii ki bir numara. İşte çocuk alanında pandemim, palyaço ve jonglör gösterilerinin bulunduğu alandayız. Bandonun bizi sürüklediği Büyük Zafer'in yüzüncü yılına doğru İstiklal sergisindeyiz. Türkiye İş Bankası sponsorluğunda gerçekleşen sergiyi fuar süresince gezebilirsiniz.
İzmir Sanat'ın içindeyiz. Burada iki tane etkinlik var. Bir tanesi bin sekiz yüz yetmiş beş Kara Sinan'a Merhaba karikatür sergisi. Bugünden itibaren fuar sonuna kadar birbirinden renkli karikatürleri görebilirsiniz. Artı yarın akşam e, itibariyle de yirminci Sinema Burada Festivali burada başlıyor. E, Sinema Burada Festivali'nde hangi filmler olduğunu e, birazdan Atilla alttan geçecektir ama yarın akşam iki tane gösteri var. Birincisi Cemil Şov, e, film gösteriminden sonra yönetmeni ve oyuncularıyla kısa bir söyleşi de gerçekleşecek. Ondan sonra yirmi birde de Bir Daha Asla Kar Yağmayacak filmini izleyebilirsiniz. altı gün sürecek festivalde hangi filmler olduğunu Atilla alttan geçiyor. Fuarın resmi açılışı yapıldı. Biz de Cihan'la yorulduk. Şimdi yemek yeme zamanı. Tercihimiz deve sucuğu. Deve sucuğu yedikten sonra şimdiki durağımız da meşhur künefe. Antakya künefecisindeyiz. Evet, lezzetli künefenin tadına bakacağız. İzmir Fuarı deyince Luna Park akla geliyor. Luna Park'la ilgili birçok anılar vardır. Bu sene İzmir'in başkanı Soyer özel izinle Luna Park'ın da fuarda açık olacağını söylemişti. Evet, biz şu anda Luna Park'tayız ve eğlencemiz Luna Park'ta devam edecek. Bugünlük fuar gezimiz de burada sona eriyor. Biz eğlenceye akıyoruz.
<laughs>